Sıkıntı yok ya, report alırız.
Aa girdi.
Abi benim mouse'da bir sıkıntı var ya.
Aa girdiler. Stairs.
Bu Dubunski'nin atışları sekmiyor hiç.
Dur.
Aldık mı?
Aldık.
Şaşırtıcı.
Oyuncu var oğlum burada, oyuncu. Oyuncu kokuyor.
Al oyuncu.
I go B.
A'da var.
Aa, geldim.
2 3 rampa. Şu an 3 rampa. 3 A rampa.
2-3 rampa. Güzel. Toplam 5 oluyor herhalde. <laughs> Tövbe yarabbim.
Silah var mı?
Yok.
Varmış.
Ne var? Silah mı lan o?
<laughs>
B deneyebilirler ya da A gelecekler.
Ben şimdi B'yi kapatacağım.
Bu el çekmişlerdi ona göre. Bu el Eko gelecekler.
Eko. Nijeryalı futbolcu Eko.
Abi mid.
Mid mi?
Evet. Short gelebilir.
Pustum abi ben buraya.
Short'tayım ben.
Bomba TV room'da. Mid bir daha var.
Ben short'u kesiyorum.
Under var. Under.
Short'a bakıyorum ben.
Under yarım can.
Bu Under'dakinde var bir şeyler ya.
Aa! Abi. Pardon ya.
Ben 87 7 ya.
İkisi de low abi. Biri under. Biri çeşme başı. Short geliyor. Short, short, short.
Tamam. B'ye mi döneyim?
B'ye git. B'ye git abi.
Tamam.
Girdi B'ye.
Sıkma sıkma. Helal. A'ya git abi. Adam A'da. Dikkatli ol da yine. Ölme. A.
Hadi kazamız mübarek olsun.
Abi low bu adam.
Elin kolsuzuna.
80 küsür yediydi galiba. Git git City git.
Ben direkt koşturacağım ya.
Sağa bak. Temiz.
Çünkü kitim yok. Direkt bastırıyorum abi.
Bastır abi.
Bir şeyin arkasından büyük ihtimalle.
Sağa bak. Helal. Şu diffuse. Helal be.
Ben 0 0 0 2 gidiyorum ama.
Sen 0-0-7'ye kadar gidersin.
Ha bak sen. Mit mi?
Mid var.
Pustum be ya abi.
Şey var, B apart var. O çocuğu var. Benim beklediğim it oluyor.
<laughs>
Bir tane daha AWP. Kapıdan bak.
Pardon, kapıda. Orada aynen abi.
<laughs> Helal abi.
Herif.
<chuckles>
<laughs> Dayı çok istekli küfür etmedi. Ya şeydi, Abbas yan basan gibi.
<chuckles> Çok doğru. <chuckles> Yayın açsa izlenir ha adam.
Dayı bir daha küfretsene dayı.
Bir tane daha, bir tane daha var.
A A.
2 A rampa, 2 A rampa. Stairs'e çıkmış. A rampa girdi. Yukarıya gelecek.
Yukarıda.
Oğlum hanginizi vurayım lan?
Paranız var, bana P90 atar mısınız? Parası olan bir.
Kim attı AWP'yi?
AWP versene oğlum. La oğlum yemin ediyorum yarım saattir senin silah vermeni bekliyorum ya.
Niye atıyorsun abi? Abi sen attın biraz önce.
La oğlum her gördüğün silah alman mı gerekiyor?
Niye attın? Abi elime attım ben. Üstüme attın yani. Ne yapabilirim?
Eline atmadım, yere attım ben o silahı.
2 2 3 3 3 A rampa. Birine 62.
Gene mi ramp?
A rampa Arda, A üstüne gelecek. Üstünde lan Arda, orada aynı. Oraya gelecek. Bekle bekle.
Aga bu nasıl bir silah ya?
Hiçbir şey yapamam ben.
Benim lan.
Amına koy.
<laughs>
Allah cezanı vermesin senin.
Sağ taraftaydı.
Sevle abi sevle. 3 kişi alamaz.
Az daha var ya vuracaktım. Son anda yere eğdim silahı. Aha.
Bence hiç gitme abi ya.
Dur. Konuştuğun yere bak ya. Oha.
Mid'e bakıyorum. Başka var mı?
B B B B B B B
It was at this moment that he knew. He fucked up.
B B B B
Ay var. Çok güzel. Andra dikkat et.
B B B B B B B D'ler de benim mouse niye böyle ya?
B. Short gir, short. Short gir.
Ya. Belli etti adam yalnız ya.
Sıkıntı yok. Bas abi short'u. Evde var. Apartman, apartman. Site.
Aa smoke geldi abi. Palas var.
Bayağı A girdi bir tane Stairs'te. Mehmet tam karşında.
Tamam, ses çıkarmayacağım ben şimdilik.
Bomba düştü.
Kit kat.
Palas'a bakma.
Flash'ı ha tamam.
B olabilir.
B ya, bunlardan ses yok.
A bu.
Oha hepsi altta. Hepsi 4 kişi altta. Bomba da orada.
Şaka yapıyor.
Piç ya, beni bekliyordu. Hala apart var bir tane bomba aparttakinde. Dönüyor olabilir. En son adam dönüyordu. Under veya bence mid gel.
Bence A dönüyor. Aha. Abi yok öyle bir aim ya.
Bir tane mid var, biri A dönüyor ki. CT kap. Gideceğiz tamam.
Yan haritadan da gelsinler, onları da vurayım.
Ben.
Yok lan, diğer Arda.
Ha. <laughs>
0-2 bitireceğim diyordu da. Ya ben bu çocuk var ya.
Bomba bomba mitte.
Abi.
Bomba mitte.
Mid bomba.
Ben onu öyle nasıl vurdum?
Oğlum ne oluyor lan?
Son adam TV room kaçtı.
Adam üstte direkt. Short açılamazlar şu an. B gibi duruyor.
B. Short var.
Hayda.
Mutfak var, yukarıya tutmuş. Yukarıya tutmuş mutfak.
Aa arkada 46 yedi. Öldürün be.
Son adam mutfakta. Yukarıya tutmuştu.
Abi.
Infoya bak ya.
<laughs> Türkçeden Türkçe'ye çevireyim ben. <laughs>
Param yok vallahi.
Param yok diyor.
Bir kişi mid açılıyor.
B gelecekler abi, B gelecekler.
Ben short'tan B'ye gidiyorum. B boş.
Palas palas palas. Oo, yardılar. 3 kişiyi aldım. Güzel.
Kutu arkası.
Tamam güzel.
Difüz.
Palas palas palas. Aa.
Hepsi A ya. Bir şey yapamadım.
3 kişiyi hallettim abi.
Çok iyi abi.
Ben sattım biraz.
Uf. Uf.
Bu kadar kötü oynamaz mı?
Abbas Yanpasan sanki güzel oynuyor da.
Oynayışını hiç izlemedim ama.
Ben de izlemedim.
<laughs> O zaman. A gelir bunlar ya.
Under, under, under. Under rushlıyorlar.
Anladım. Helal.
Biri B yukarıda 58 vurdum. B yukarıda. Bomba B yukarıda. B apart yani, B apart.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas Yanbasan.
Bugün yine yan basıyoruz.
Arya dikkat et.
Araya gir, araya gir, araya gir oradan. Gir, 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 gir. Tam orada, tam orada. Girdi, AB'ye girdi.
Geliyor. Geliyor.
Gelemez.
Arda o nasıl bir aim lan?
Kötü mü?
Arya nereye bakıyorsun ya?
Sakin ol reis.
Hacı kötü değil de gözüm görmüyor.
<laughs>
Girdi mi?
Yo girmedi, sen git.
La oğlum manyak mısın sen?
<laughs>
Tarıyor diye geri döndüm ya.
Girdi girdi girdi.
Fena. Sonra.
Ben yine B'yi tutarım.
Sen adamsın ya.
Bana bilmediğim şeyler söyle oğlum.
Ne dedim?
Bana bilmediğim şeyler söyleyin.
<laughs> Tabi dayı sana bütün kızlar söylüyordur sen adamsın diye.
İşte ben de onu söylüyorum. Bilmediğim şeyler söyleyeyim.
Palas. Palas.
Palas palas.
B'yi bıraktım.
Kesin palas.
B döneyim mi?
Palas'ta var bir tane de.
Mid başladılar.
Abi adamlar mid.
Aa. Birine biraz vurdum da.
Bomba mid. Bomba midde.
Mid'den short'ta o zaman.
Helal be.
Aa girdi ya, midden girdi. Midden girdi. Hala connector'da. İçeride orada. Ha.
Hii. Skat değil mi oğlum o?
Ne bileyim.
Yalnız bizim çocuklar bodozlama girdi. Ben de giriyorum şimdi.
İki kişiye vurdum. 26-47.
<laughs> Silah vurmuyor. 15 idi.
Yarrağı yedik abi.
Market 2.
Hacı short'tan dönüyorlar da.
Aa şansa bak.
Çok iyi abi.
Biri jungle'dan girdi abi.
B git be.
Çok iyi. De o adam seni nasıl görmedi?
Aa!
Salık.
Aa! Jungle, jungle.
Son kalan adama 47 vurdu.
Mermin fazla yok, haberin olsun.
Biliyorum.
Şu ses var. Şey al. USB. Süren var. Sağ. Helal be.
Çok iyi.
Helal be. Ulan boşuna mı aim çalıştırttırıyoruz biz adama? Oy.
Girelim mi A'ya?
Dur. Short'ta adam var.
Alan aşağıda.
Aa, bir tane daha var. Çok güzel Tunç. Gir B'ye. Gir B'ye. Kur abi.
Son adam şey orada.
Son adama.
A'daydı galiba.
Sol.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Palas altı falan dikkat edin.
Solunda. Giriyor.
Geliyor.
Geldi. Tara. Helal be. Adama adam öldürttürüyorum ya. Adama adam öldürttürüyorum. O silah senin mi?
Evet.
Yok.
Ne kadar yakışıklı. Keşke benim olsa.
Neredesin? Al. Bir şey at bari.
Attım yanlışlıkla araya gitti. <laughs> Ölürsem alırsın.
Jungle. Short var.
Oo.
Bir tane A var.
Ben şuradan bir silah alayım.
A'ya geldim. Ne oluyor lan? Birisi ateş ediyor bana. Short var.
Mid girişi bende.
Öylesine sıktım.
Adam var Mac 7. Hiç yakın girmeyin.
Abi ya uzaktan herif kafaya atıyor. Mac'le.
Oynarız abi. Oynarız da oynatırız da. Hadi bakayım. Arda çekme.
AWP. Abi çok param var.
Tam varsa oyna o zaman. Çok da fifi birader.
AK zırh çektim. 3400 para kaldı.
Hey maşallah benim 4200 var, senden zenginim yine. Aa niye blokluyorsun? Birader 5 kişi de A, B şeye gitmeyelim.
<laughs> Değil mi?
Bizim Abbas Yanbasan çıldırdı ama. Ya bu Arya geri zekalı niye vurmadı?
Kör oldum.
İki short bir pencere. Short'un biri 81 yedi. İki short bir pencere var ona göre.
Burak JR hoş
Dur lan ben bakacağım.
Girdi girdi.
geldin kardeşim. Takip ettiğin için sağ ol.
Abbas Yanbasan.
Şeyden biri girdi abi, haberin olsun.
CT geldi.
City var.
Abi ada bomba.
Canım yok benim. Hiçbir şey yapamam,
Abbas Yanbasan.
City çıktı.
canım yok benim.
Twitch'te mi acaba? Değil mi?
Çok iyi abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abbas.
Bombayı bana niye attınız?
Canım sana atmak istedi. Sana attım kardeşim.
Allahu Akbar.
Ya önüme kim geçiyor ya?
Ay adam sola, sağdan geldi şorttan. Doğrudur kardeşim. Arka geldi.
Adam arkadan geldi. Arkadan geldi.
Evet.
Oto var yanında, alsana.
Oto mu var? Oto mu çektin oğlum?
Ha, oto çektiydi.
Mid'de oto varmış. City'ye baksanıza.
Gelecek o. Acı %9.
Otoya mı gelir diyorsun?
Tam karşımdan silah attı bir yere. Ya Palas'tan gelecek ya şu karşımdan gelecek.
Palas keseniz.
Oto almış olabilir o zaman.
A rampa palas. Merdiven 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 merdiven.
Ama yok, oto alamam. Hemen karşında.
Merdivende. Solunda. Oha!
Çok iyi
Memati
Adam bütün...
Mamat.
az daha ölüyordun lan benim yüzümden.
Benim öyle şey vardı, sattım onu. Az kullanılmış mıydı neydi? 20 küsürden sattım ben onu.
Bu eskimiş galiba.
Sizin yüzünden ban yiyeceğim az daha. Short var ona göre.
Siz
Pencere öldü, pencere ölmüştü. Pencere öldü, short, pencere öldü.
Oğlum ben buradan nasıl gireyim? Pencere.
Pencere mi?
Evet pencere. Sis attı yere.
74 short.
Aha şeye geçti.
İçeri girdi.